Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle modern ev yapımının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben evin temelini attım böyle. Evin temeli derken şeyini attım. Görünüşünü. Bu arada burası bir kötü oldu. Buradan keşke böyle yapmasaydık. Bir blok eksik eksik yapsaydık ama yapacak bir şey yok. Orayı ben sonradan düzeltirim. Kötü duruyor. Simetrik hastasıyım ben biraz. Ee, neyse. Buraları yeni tamamlayayım. Evin temelini atmıştım. Söyledim. Modern ev iki bu. Evin adası temelini attım. Yani kaç kere söyledim. üç oldu. Yani attım yani, bunu bilin. Görüyorsunuz şu anda da ekranda. Şuradan çekelim merdivenlerimizi. Bu arada ben video video çekmiştim bir tane modern ev bir diye. Tabii bir yazmamıştım ama buralara merdiven koymayı unuttum. Ben sonra ekledim, daha güzel duruyor. Oraya yapmayı unutmuşum. İlk şöyle duracak yani. Onun çatısını da ekleyeceğim. Çatısı ikinci partta kalır herhalde. Block of quartz'ımızı alalım. Ya ben, ben niye burada da kuvars olsun lan? Hadi. Hadi lan, burada da kuvars olsun. İkide bir böyle oluyor, Allah Allah. Uf, şimdi o oraya geçti. Tamam, en azından oraya basmıyorum ben. Lol. Za. Bir şey yanlış mı yaptım? Yok, yapmadım. Burayı böyle yapacaktım. Hı, şöyle yapalım. Bu ne biçim oldu, amele gibi. E tam simetri atmadım bu arada. Orada simetri atmak nedir ya? O nasıl bir cümle oldu? Ben de farkında değilim. Şu anda video boş şeylere geçiyor ama tamam, düzelttim.
Lan neden olmuyor? Çünkü burayı bir blok daha yapsın. Çünkü orayı bir blok daha yapacakmışız. Hızlı oynamam lazım benim biraz. Yani dış görünüşü böyle olacak. Tabii buna daha çatı ekleyeceğiz. Arkalarını falan yapmaya gerek yok şimdilik. Görünüş önemli bizim, dış görünüş. Ee, siz arkalarını kapatıp şey eklersiniz. Hmm, işte orayı kapatırsınız yani. Ben şimdi evin temelini gösteriyorum. Oha, üç dakikamız olmuş lan. Ben beş dakika falan olduğunu zannediyordum ama o kadar da değilmiş. Hop, düştüm aşağı. Creative'de ilk, Creative'de ilk düşen... Niye söylemiyorum? Creative'de ilk düşen adım olarak tarihe geçtim galiba. Of, daha buraları şey çekeceğiz. Ama daha zamanımız var, merak etmeyelim yani. Buradan böyle yapalım ki şimdi kolay olsun. Zaten içeriden görün, dıştan görünmeyecek o tahtalar, şey kuvarslar. Gördüğünüz gibi merdiveni kapattık. Sadece yukarıdan böyle görünüyor ama buraya da zaten çatı geleceğinden yukarıdan da arkasından yukarıdan da ama arkasından gözüküyor. Arkasından da gözüksün artık, evin içi o. Ev iki kattı bu arada. Katları siz yaparsınız. Ben sadece gösteriyorum yani. Bu arada bunun hangi renk hoşunuza gidiyorsa aynı evi e, aynı şeyi yapabilirsiniz. Ya da ben bunu çok beğendim, Bunu e, ben bunun aynısını yapacağım diyorsanız yapın yani. Hmm, bir şey, değişik, çok değişik bir şey yaptım şu anda. Bunlar buraya olacaktı. Ben zaten buraya koymuşum. Bir daha koyuyorum ya. Koyduğum şeyi bir daha koyuyorum. La ben niye kırdım? Bunların arkasına şey koyacaktım ya. Daha hızlı olsun diye. Bir yaptığım şeyi unutuyorum. Bir yaptığım şeyi hatırlıyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Niye kırıyorum şimdi? Bu böyle olacak ha. Bu buradan dönmeyecek zannettim de ondan. Burayı böyle koy. Şimdi beş dakikamız olmuş. Hatta altı dakikamız olacak şimdi. Oldu. Hop koydum. Ha. Blok koyunca sevinen ilk adım diye ikinci tarihe geçtim herhalde.
Şimdi buraları da daha dolduracağız şeyle. Bu taş kardeşimizle. Taş merdiven kardeşimizle. Kolay sürdü ya. Beklediğimden kolay sürdü burayı kapatmak. Var ya, bunu konsolda bile bu daha kolay. Direkten koyuyorsun, hemen düz çıkıyor. Bazen bir yamuk çıkıyor, bazen ters çıkıyor. Böyle deli ediyor insanı. Ben şuradan birazcık tamamlayayım. Videoyu durdurayım bir. Evet, birazcık tamamlayabildim. O da süre geçmesin diye saniye falan. Yine geldim. Hep böyle durdurup şey yapayım, şey yapayım. Zaman daha az geçer. Geldim. Aslında işte burayı böyle tamamlayacaksınız. Böyle güzel bir görüntü olacak artık. Bunu da göstermeye gerek var mı? Var. Evet. Hep kapatıp açtığımın farkındayım. Evet. Yine geldim. Neden böyle yapıyorum derseniz yani az vakit geçsin. Söylemiştim az önce. Ya da söylemiştim. Söylemiştim. Evet, söylemiştim. Ama daha farklı şekilde söylemiştim. Burayı da artık tamamlayalım şöyle. Artık bundan sonrasını durdurmam diye şey oluyor. Bir de burada şöyle bir şey var. Ee, geri döndüm. Bir de şöyle bir şey var. Bunda bir, bir tane daha çatı katı istiyorsanız onun üzerine böyle çatının e, şu iki yanını böyle kırıp ince cam koyup koyabilirsiniz yani. Çatı katı yapacaksınız. Ben şimdi yapmayacağım. İki katlı yapacağım. Belki kanalımın adını değiştirip profesyonel oyuncu yapabilirim. İstiyorsanız yazın. Ya da ya da RonaldoGaming kalsın mı falan öyle söyleyin, ben yapayım. Bu arada az kaldı. Elimden geldiği kadar hızlı yapmaya çalışıyorum. Yine durdurayım. Geldim. Biraz daha doldurdum. Hadi az kaldı, bitecek. Ve bitiyor, az kaldı. Zaten bu on dakika olsun yani videoda, o kadar da kısa olmasın. Size görün yapın diye. Tabi şu anda her şeyi merdiven çatıya harcadık. Geldim. Her zaman kapatıp açıyorum ha. Çok da uzun olsun istemiyorum. Night Vision çabuk çabuk iç iç.
beş saniye kaybetmekten fazla bir şey yaramadı. Zaten bu çatı olayı zaten herkes yapar bu çatıyı. Hadi az kaldı. Deli deli bloklar koyuyorum yine. Yani şöyle hızlı hızlı anlamında. Bitirdiğinizde şurada cücük gibi bir açıklık kalıyor. Orayı da slab'le kapatacağız arkadaşlar. Oh be, beklediğimden hızlı bitirdik. E, burayı kapattığınızda burada cücük gibi bir açıklık kalıyor, söyledim. Burayı son birlikte ya da slab'le kapatacaksınız. Ve kapattık. Evet, modern evimiz bitti. Tabi e, ön olarak böyle. Tabi siz buraya bu yanlarını yapın siz. Ben şimdi video uzamasın diye yapıyorum. Eğer bu ikinci kat daha ekleyeceksiniz. Şöyle bir şey yapacaksınız arkadaşlar. Ee, ince cam. Trapdoor. Tamam. Şimdi burayı iki kıracaksınız eğer istiyorsanız, yani çatı katını yapacaksınız. Bunun üzerine bunu koyuyorsunuz. Hop şurayı kır. Yanlış fail yaptım. Heh, şöyle yapacağız. Buraya da buraya da şey koyacağız ama. Bu bloktan. Altına da koyacağız. Hemen koyalım bunun altına da. Heh. Koyalım bunun altına da. Tabi orayı artık siz kapatın. Kapatayım ben ama. Uf, hadi be hadi. Video uzuyor hadi. Hop böyle. Buraya böyle. Böyle. Ve gördüğünüz gibi artık böyle duruyor. Tabi çatı katı istiyorsanız beni izlediğiniz için teşekkür, abone olmayı unutmayın. Daha fazla modern ev videosu istiyorsanız videoyu like ve like tuşuna basarak ve abone ve abone ol tuşuna basarak bunu sağlayabilirsiniz. Hadi bay bay.